Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte dört Mart iki bin yirmi dört Pazartesi gününün güncel hava durum bilgisine bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız hava durum videolarımızdan anında haberdar olmak için mutlaka kanalımıza abone olmalı, videolarımızı beğenmelisiniz. Biz de sizlere hava durum bilgisini günlük olarak anında paylaşmaya devam edelim. Hemen videomuza Marmara bölgesiyle başlıyoruz. Marmara bölgemiz tamamıyla güneşli olacak. Herhangi bir yağış ihtimali yok. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı on sekiz derece. Ege bölgemiz yer yer güneşli, yer yerde parçalı bulutlu, herhangi bir yağış ihtimali yok. Ege bölgemizin en yüksek sıcaklığı yirmi üç derece. Akdeniz bölgemiz tamamıyla ekranda görebileceğiniz üzere parçalı bulutlu, sadece Kahramanmaraş ilimizde yağış ihtimali var, yağmurlu. Ee, bölgemizin en yüksek sıcaklığı yirmi bir derece. İç Anadolu bölgesinde Eskişehir Ankara çevresinin parçalı bulutlu, diğer tüm illerimizin yağmurlu olduğunu görüntülüyoruz. İç Anadolu bölgemizin en yüksek sıcaklığı baktığımızda on dört derece. Karadeniz bölgesinde Batı Karadeniz güneşli, Orta ve Doğu Karadeniz yer yer parçalı bulutlu, çoğunlukla yağmurlu olacak. Karadeniz bölgemizin en yüksek sıcaklığı baktığımızda on yedi derece. Doğu Anadolu bölgemizde iki ilimizde kar yağışı ihtimali var. Diğer illerimiz güneşli. Ardahan ve Kars kar yağışı, diğer illerimizin ekranda olabileceği gibi, yani göründüğü gibi güneşli olduğunu söylüyoruz. Bölgenin en yüksek sıcaklığı on dört derece. Güneydoğu Anadolu bölgemiz tamamıyla parçalı bulutlu, yer yer güneşli. Herhangi bir yağış ihtimali yok. Güneydoğu Anadolu bölgemizin en yüksek sıcaklığı on altı derece. Yani ülke geneline baktığımızda İç Anadolu'da, Doğu Karadeniz'de ve Orta Karadeniz'de yağış ihtimali var. Tabi Doğu Anadolu'daki iki ilimizde, onun dışında ülkemizin genelinin açık ve güneşli olduğunu söyleyebiliriz. Ee, bu sene pek bir yağış olmadı zaten tüm Türkiye genelinde, hem kar yağışı olarak hem de yağmur olarak. Bu videomuzda dört Mart iki bin yirmi dört Pazartesi'nin yirmi dört saatlik Türkiye genel hava durumu programına siz değerli izleyicilerimizle birlikte baktık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.